Çocuk yaşlarda tümör nedeniyle kesilen bacağı onu çok sevdiği hayvanlarından ayırmadı. Tek bacağıyla çobanlık yapan genç kilometrelerce yol kat ederek küçükbaş hayvanları otlatıyor.
Bu iş sevgi meselesi, yani zevk meselesi. Bir de bu işi derken bu işi şeyle yapacaksın. Yani içinden gelerek yapacaksın.
Gümüşhane'nin Kürtün ilçesinde yaşayan otuz üç yaşındaki Olgun Yıldız'ın sağ bacağı yedi yaşında diz kapağında çıkan tümör nedeniyle kesildi. Köyde tek geçim kaynağı hayvancılık olan dört kişilik hanenin en küçüğü olan Yıldız, ailesinin geçimini sağlamak için dokuz yaşında çobanlık yapmaya başladı. Koltuk değnekleriyle Kuzu Gölü Yaylası'nda her gün on beş kilometre yürüyerek ailesine ait küçükbaş hayvanları otlatan Yıldız, çobanlığın kendisinde bir tutku haline geldiğini ve dağlarda gezerken sağ bacağının yokluğunu hiç hissetmediğini söyledi.
Ailem de yardımcı oluyor bana abi. Annem var, babam var, ablam var. Hep bile yani bu iş tek olmaz yani. Azimle oluyor bu iş. Yani bir sıkıntım yok Allah'a şükür ama azimle oluyor yani. Alıştım yani iki bacaklı gibi tek bacaklı bu dağları geziyoruz.